Tavuk şiş. Tam bir misafir menüsüyle karşınızdayım. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Malzemeler: iki tane tavuk göğsü, bir yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı yedi türlü, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz. Küp küp doğradığımız tavukları ekleyip karıştırıyoruz. Streç film ile kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Tavukları çöp şişe diziyoruz. Alt katmanı için sebzeler: bir tane soğan, üç tane patates, bir tane domates, iki tane yeşil biber, bir tane kapya biber. iki yüz derece fırında kontrollü pişirin. Yemeği servis edebilirsiniz. Tavuklar daha erken piştiği için sebzeleri suyu çekilinceye kadar tekrar pişirdim bilginize. Afiyet olsun.